İsrail-Hamas çatışmalarının başlamasının ardından Orta Doğu'da 7 ülkeyi ziyaret eden ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın gittiği ülkeler arasında Türkiye yer almamıştı. Blinken en son 6 Şubat'ta yaşanan yıkıcı depremlerin ardından Türkiye'ye gelmişti. Ankara ve deprem bölgelerine giden Blinken bu ziyareti 19-20 Şubat tarihleri arasında gerçekleştirdi. ABD Dışişleri Bakanı Blinken 5 Kasım Pazar günü Ankara'da olacak. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın bu görüşmede İsrail'in Filistin'deki katliamlarının ele alınması bekleniyor. İki bakan 30 Ekim Pazartesi günü telefonla bir görüşme gerçekleştirmişti. Bakan Fidan telefon görüşmesinde Gazze'deki halkın ayrım yapılmaksızın topyekün hedef alınmasının kabul edilemez olduğunun altını çizmişti. Ayrıca geçtiğimiz günlerde ellerini kırmızıya boyayan eylemciler ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ı Gazze halkına yönelik soykırımı desteklemeyi bırakın sloganlarıyla protesto etti. Türkiye'ye gelecek bir diğer isim ise İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi olacak. İran Dışişleri Bakanı Abdullahian ile düzenlediği ortak basın toplantısında konuşan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin Türkiye'ye ziyarette bulunacağını söyledi. Gazze'deki son duruma yönelik değerlendirmelerde bulunan iki bakan bir an önce ateşkes uygulanması çağrısını yineledi. İran Dışişleri Bakanı Abdullahian da Gazze'de kadınlara ve çocuklara karşı saldırıların devam etmesinin çok ağır sonuçları olacağını söyledi. Siyonist rejim başta soykırım, savaş suçu olmak üzere kadınlar, çocuklar ve sivilleri Gazze'de öldürmeye devam ediyor ifadesini kullanan Abdullahian, destekleyenler bunun bedelini ağır ödeyecekler dedi.